Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çağatay ve bugün bana Oğuz'un hazırlamış olduğu map'i oynayacağım. Ee, çok güzel bir map hazırladığını söylüyor, o da yanımda.
Evet arkadaşlar.
Bakın burada.
Aynen ama dön arkana, hemen başlama.
Mı döndüm.
Dön arkana. Bak e, sana yapabildiğim kadar yaratıcı bir labirent yaptım Çağatay. Benim F P S de ölü şu anda ama neyse. Bu arada arkadaşlar Çağatay'ın gözünden izlemek istiyorsanız Çağatay'ın kanalından, e, benim gözümden izlemek istiyorsanız da Program iki sekiz kanalından izleyebilirsiniz. Çağatay, e, istediğin zaman başlayabilirsin. Hadi başla.
Evet, ben başlıyorum şu anda. İlk bunu okudun, sonra da bunu okudun. Za çok komik X D X D. Evet. Az önceki espri içime çok sindi. Dışıma
Bak. Neyse tamam bu. Buradan hadi çık Çağatay sen hadi.
A, aferin dediklerimi yap çünkü sana bu yolda ben yardım edeceğim.
Oku onu.
M harfi yetmedi, neyse seni biraz zorlayacağım. Arkana bak.
Hadi.
Ya arkama baktım zaten, dalga mı geçiyorsun bu?
<laughs>
Oha, çok güzel olmuş.
Hadi gel aynen.
Evet.
Şu an sen ölümlü ölümlü moddasın değil mi Çağatay?
Ölümlü moddayım ama ekmek aldım elime.
Tamam hadi bakalım.
Sorunun cevabı olduğu kapıda, kapıya gir ve topraklarını kır ve yoluna git.
İlk bunu okuyacaksın Çağatay, ortadaki.
<laughs> Yunanistan mitolojisi ne demektir? Yunan mitolojisi ne demektir? Yunanistan'ın coğrafi emirlikleri ve... Ya lanet olsun, bu ne?
<laughs>
Eski çağların ve var sandıkları yatanların, aynen.
Ya
Bu.
doğru cevap. Yanlış cevap olsaydın oradaki oklar sana ateş edecekti ve sen de yapamayacaktın. Kır onları, toprağı kıracaksın.
Tamam. Oyun bitti mi şimdi?
Bitti. Çıkın arkadaşlar. <laughs> Ya hadi hadi kır şimdi kır.
<laughs> Kıramıyorum kapıyı, ben ölümlü moddayım.
Kapıyı neden kırıyorsun? Toprağı kıracaksın. Okusana baştaki. Başta okusaydın böyle sorun yaşamazdın.
Ha doğru.
Bak toprakları kır. Ben burada her şeyi yaz- yazmışım zaten.
Tamam kırdım. At aşağı mı atlayacağım?
Gel aşağı. Eğer aş- az öbüründen atlasaydın ne olurdu peki Çağatay bak.
Oo. O spawn point çekeyim ben buraya.
Hadi çek.
Dur, ne demiş biri? Lavlara düşme yeter. Tamam. Spawn point. Hı. Allah.
Hadi bakalım Çağatay.
Lo. Ah. Nereye bastığına dikkat et.
Dur Çağatay.
<laughs> Gidiyorum.
Hadi git.
Evet, Oğuz gerçekten çok kaliteli bir map yapmış.
Ya bunu karanlıkta oynayacaktık biz ama.
<laughs> Ah!
Aa öldü.
Hayır. <laughs> Hayır. Lanet olsun ya.
Ya biz bunu karanlıkta oynayacaktık ya. Çağatay karanlık yapsana bir. Ben mi yapacağım?
Tamam. Ben yapayım.
Bak o az önce gördüğün kırmızı kısım var ya, karanlıkta çok güzel gözüküyor.
Lanet olsun.
<laughs> Hemen de bak.
La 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 la.
Çok merak ediyorum ya. Çok map'in sonunda ne olacak?
İleriki zamanlarda daha da güzel şeyler çıkacak. Böyle. Çok yaratıcı şeyler yaptım Çağatay senin için.
Nereye bastığına dikkat et. Oğlum bak burası çok tehlikeli ya.
Burası mı? Ay, yavaş ol.
Hiç gözükmüyormuş. <laughs>
Ya gözüküyor ama yani daha güzel gözüküyor yani karanlıkta, onu diyorum.
En yukarı çık. Bas. İpucu merdivenden merdivene geçerken shift'e bas.
Burada shift'e basmasaydın hayatta geçemezdim biliyor musun Çağatay?
Biliyorum. Hızlı koş.
Oo Çağatay bizim eski yer hatırlıyor musun?
Oo, Hollywood patlama sahnesi gibi olacak.
Evet.
Ya bile dalga mı geçiyorsun ya? Bunu
Arkadaşlar bu kısmı benim yerimden izleyin. Bir kere çok eğlenceli olacak.
dur, F beşe F beşe basarak koşayım. Hayır, hayır.
<laughs> Hadi.
Hayır.
Geçti ha, adam iyi. Canın gitti mi?
Hayır. <laughs> Dikkat et. Bir anlık dikkatsizlikle düşme.
Aa.
Hadi göreyim seni. <gasps> Spawn point.
Hadi bakalım.
Uf. İyi tamam, kolaymış.
Tamam. Şimdi
Düğmeyi var. Düğmeyi var ve sağdaki kapıyı aç. Düğmeyi vur mu? <laughs> Ha, düğmeyi vur, anladım.
aynen. Sağdaki kapı öyle açılacak.
Ha, okçuluğun iyi mi? Bu, bu yüzden dedim ona. Bir dakika lan.
on hakkım var Çağatay. on ok hakkım var. Yoksa geçememiş olacaksın tek yarıda. Oo, aa, vurdun Çağatay, vurdun vurdun.
Vurdun mu?
Vurdun vurdun. Kapı açıldı.
Hani açıldı mı?
Bekle şimdi burada, bekle bir bekle.
Ha, bekliyorum. Tamam. Evet.
Sen git ileride sağ kapı olacak.
Tamam.
Bu ne diyor?
Gene bir şeyler yapıyor ya. Evet, yarasa. Sağdaki kapıya git. Tamam.
Aynen git oraya.
Gittim. İçeride vurman gereken iki tuş var. Duvarlar, onları vur. Duvardalar, onları vur. Sandıktakileri topla. İçeride lazım olacak. Hızlı, hızlı ol. <laughs> Oğlum çok heyecan. Ya yine leather set vermiş.
Al onları. Bak buradaki e, sekiz tuştan bir tanesi kapıyı açıyor Çağatay.
sekiz tuştan bir tanesi, tamam. İçeride hızlı olmam gerekecek ha.
Evet. Aynen. İçeride hızlı olman için gereken bazı şeyler var.
Oo bir dakika. Burada şimdi gidiyorum. Ben ne yapacağım burada?
Hızlı ol Çağatay.
Gidiyor, gideceğim ben böyle.
O hayır gitmeyeceksin. dört ok, e, sekiz tane tuştan birini vuracaksın. Onlardan biri kapıyı açacak.
Yarasayı vurdum. Yarasayı vurdum.
<laughs> Yalan sayı vurma. Oo adam ikinci karette buldurdu. Tamam gir Çağatay, bitti.
Gidiyorum.
Şimdi oraya gir.
<laughs> Allah al ağzını.
Adam ikinci karette buldurdu. Şansa bak ya.
Oo kapandı.
Kapı, o zaman bir daha basana.
Hayır.
Hayır. O
Hayır.
<laughs> Çağatay sıkıştı. Çağatay sıkıştı.
<laughs> Oğlum kapıyı kıracağım.
<laughs> Öyle yok. Öyle yok Çağatay. Öyle yok. Öyle yok. Düğmeye basma.
Aynen.
Ya lanet olsun ya. Oğlum gideceğim elimle basacağım ya.
Ya. Ama oğlum hile yapıyorsun lan. Ama doğru yaptık.
Oğlum ama kapı kapandı, öyle bir şey olmaması lazım.
Hadi hadi hadi.
Öyle bir şey olmaması lazım.
Neyse tamam, ben yapamayacaksan ben yaparım senin için.
Ha, açıldı. Hayır.
Hadi.
Ah. <laughs> Lanet olsun.
Oo, dur ben geçeyim. Dur.
Tamam. Sağ tuşa basarsan bütün map'i patlatırsın. Sol tuşa basarsan olacaklardan ben sorumlu değilim. İyi düşün, seçimini yap. Bu mapta kimse kazanmıyor. Hmm. Bütün map patlasın. Hayır. Bu veri yüklenemedi. Lütfen diğer düğmeye bas. Allah belanı ya.
Oo.
Ama.
Ölmedi lan adam.
Hayır canım. Bitti mi?
Bitti ya.
Bu kadar mıydı ya?
Oğlum ben buraya aslında seni bilmedim neler yaptım biliyor musun sen?
<laughs> Ya.
Adam ölmedi en son ya.
Evet arkadaşlar, Oğuz'un bana...
Gel gel map'ı gezelim gel. En son map'ı bir gezelim gel.
Hadi. Tamam. Ben de konuşayım mı?
Ama baya yani bakma bu kadar kısa oldu. Baya uğraştırıcı şeylerdi bunlar.
İnşaat etmesi çok zordur.
Aynen.
Evet, Oğuz bana böyle bir map hazırlamış.
Aynen.
<laughs> Oğuz'un hayal dünyası.
Belki çok zor değildi ama baya uğraştırıcıydı.
Evet, siz de bana map hazırlayıp dediğim gibi Facebook sayfamdaki gönderinin altına veya mesaj olarak atabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu videoluk bu kadar. Oğuz'un kanalı da açıklama kısmında var. Onu da abone olursanız sevinirim.
Evet arkadaşlar, benim gözümden izlemek isteyen varsa da e, burada benim kanalımda izleyebilirsiniz.
Aynen. Yakında e, şey gelecek. Tekkit falan gelecek. Bir de Super Hardcore, bir de Super Adventure Pack falan e, gelecek. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.